İstanbul Tuzla'da bir iş yerinde büyük çaplı yangın çıktı. Patlama sesinin de duyulduğu yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Hemen bir kez daha yineleyelim sevgili izleyiciler. Önemli bir gelişme. Tuzla'dan bir haber. Bir iş yerinde büyük çaplı yangın çıktı. Patlama sesinin de duyulduğu yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Demirören Haber Ajansı'ndan ilk görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Bir kez daha yineleyelim bu sıcak haberi. İstanbul Tuzla'dan bir yangın haberi bu. Bir iş yerinde büyük çaplı yangın çıktı. Patlama sesinin de duyulduğu yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Önümüzdeki dakikalarda patlamanın ve yangının neden kaynaklandığını detaylandırmaya çalışacağız. Yangının nasıl e, devam edip etmediği, e, söndürme çalışmalarına ilişkin detayları da yine önümüzdeki dakikalarda aktarmayı sürdüreceğiz. Bir kez daha yineleyelim sevgili izleyiciler. Önemli bir gelişme, önemli bir yangın. Nerede? İstanbul Tuzla'da bir iş yerinde meydana geldi. Geride bıraktığımız dakikalarda üstelik bir patlama sesinin de duyulduğu ilk gelen bilgiler arasında. Yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi ve ilerleyen dakikalarda bölgeden yayınımızı da gerçekleştireceğiz. Yangının neden kaynaklandığını, patlamanın neden gerçekleştiğinin detaylarını almaya çalışacağız. Yangının söndürülme çalışmalarına ilişkin de mutlaka ve mutlaka detayları ekranlarınıza getireceğiz. İşte ilk görüntüler patlamanın yaşandığı, yangının gerçekleştiği iş yerinden Demirören Haber Ajansı'ndan gelen bu görüntüleri sizinle paylaşıyoruz. İstanbul Tuzla'da televizyonun başına yeni geçen izleyicilerimiz için söyleyelim, bu olay nerede yaşandı? İstanbul Tuzla'da geride bıraktığımız dakikalarda yaşandı. Bir iş yerinde büyük çaplı yangın çıktı. Patlama sesinin de duyulduğu yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Murat Solak muhabir arkadaşım orada. Bakalım Demirören Haber Ajansı'ndan Murat Solak olay yerine ulaştı. Telefon bağlantısıyla ilk bilgileri alalım. Murat, seni dinliyoruz.
Ee, iyi günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin. Ee, Tuzla'da e, bir e, boya ve vernik ve vernik fabrikasında bir yangın çıktı ve şu anda e, itfaiye ekipleri, çok sayıda ilçeden itfaiye ekibi sevk edildi. Fabrikada patlamaların e, olduğunu e, öğrendik. Şu anda itfaiye ekiplerinin e, müdahalesi sürüyor.
Murat, bir kez daha yineler misin ilk bilgileri?
Tuzla'da vernik ve boya fabrikasında, üç katlı vernik ve boya fabrikasında e, yangın çıktı. E, yangın kısa sürede E, çevre e, yandaki fabrikalara da sıçradı. Çevre ilçelerden çok sayıda itfaiye ekibi şu anda buraya sevk edilmiş durumda. E, ekiplerin şu anda yangına müdahalesi sürüyor.
Neden çıktığına ilişkin bir not var mı Murat?
Neden neden çıktığına dair şu anda henüz elimize geçen bir bilgi yok. Ekiplerin çalışması devam ediyor. E, muhtemelen yangından sonra tespit edilecek.
Murat Solak, teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Bir kez daha altını çizelim. İstanbul Tuzla'da boya ve vernik fabrikasında bir patlama ve ardından da yangın çıktı. E, civardaki, bitişikteki fabrikalara da sıçradığını, orada da yangının devam ettiğini e, Murat Solak az önce aktardı. Detayları yine ekranlarınıza getireceğiz.